Uykuya hasret kaldı bak gözlerim, hayalinde ben yanarım, sönerim. Gece ay doğunca seni beklerim, görün rüyalarda ya Resulallah. Bıkıp usanmadan adın söylerim, sensiz hayata ben hayat mı derim. Kapından kovsan da yine gelirim, gir artık hülyama ya Resulallah. Her saat kokunu almak isterim, senin sohbetinde olmak dilerim. Gözümü kırpmadan seni dinlerim, gel artık dünyama ya Resulallah. Adın duyunca divane gezerim, yoksun sen buralarda ben neylerim. Yanar adını sayıklar dillerim, gör bu günahkarı ya Resulallah. Ağladım doğarken ağlar giderim, senin sevdiğini ben de severim. Sevmediğin ayağımla ezerim, sev beni de artık ya Resulallah. Güldüğünde güller açar gülerim, ağlarsan başımı öne eğerim. Sözünü emir telakki ederim, de bana ne dersen ya Resulallah.